Bunlar bakın bunlar kılıbıklık değil. Hanımına yardımcı olmak kılıbıklık değil. Girdin hanımın neyle o? Efendimiz öyleydi değil mi? Ayşe validemiz diyor. Efendimiz eve gelince ne yapardı? Beni hangi işte görse onda bana yardım ederdi. Hani adam diyor ya, <clears throat> ya diyor bizim Rüstem abi kadar kılıbık adam görmedim diyor ya. Ne zaman diyor balkona diyor çamaşır asmaya çıksam mutlaka mutfakta diyor bulaşık yıkarken görüyorum onu. Bunlar kılıbıklık değil tabii yani. Kılıbıklık nedir biliyor musunuz? Ben size kılıbıklığın ne olduğunu söyleyeyim. Hanımının tesettürsüzlüğünden rahatsız olmayan adam kılıbıktır. Hanımının İslam'a uygun olmayan hal hareketlerinden rahatsız olmayan adam kılıbıktır. Hanımının haremlik selamlığa dikkat etmemesinden rahatsız olmayan adam kılıbık adamdır. Evde ne olmuş ya, bir çamaşır asmışsın, kılıbıklık mı yani değil mi? <laughs> Bulaşık yıkamışsın, olur yani. İnsanlık hali bunlar, birlikte yapılabilecek işlerdir. Allah bizi Efendimiz'e benzetsin bu hususta.